Diliyoruz kendisine.
Ee, sevgili Kenan, özellikle e, sporda şiddet yasası e, artık hala konuşuluyor. Senin e, özellikle bu yasada öne çıkan, dikkatini çeken, yani e, yasa çıkması çok önemliydi ama daha önemli olan uygulanması. Zira spor bilim adamları özellikle üniversitede e, sporun başındaki profesörlerimiz yapmış olduğu açıklamalar açık ve net. Yani uygulanmadıktan sonra istediğiniz yasayı çıkartın. Peki bu yasa taslağı sence ne kadar inandırıcı? E, hangi konular senin için abeste iştigal, hangi konular esasa dayalıyor? Yani şunlar çok iyi oldu diyebildiğin hangi maddeler e, öne çıkıyor?
Şimdi Başbakan talimatıyla spor camiası bu işi gerçekten çok ciddiye aldı. Aslında sporda şiddet yasası derken amatör branşlara haksızlık ediyor. Sporda değil, futbolda şiddet yasası. Aslında futbolun bir gerektirdiği, gerektirdiği bir yasa oldu bu.
Daha çok öne çıkan branş, evet, kitle sporlarında.
Boks müsabakalarında bakıyorsun insanlar birbirlerini dövüyorlar ama sonra kucaklaşıyorlar. Aslında futbolda çok daha centilmence yapılması gereken yarışa çoğu zaman şiddet bulaştığı için bu önlem alınma ihtiyacı hissedildi.
Güreşte de evet.
Biliyorsunuz çalışma sürecinde Meclis Araştırma Şiddet Komisyonu kuruldu. Bir sürü insanlar dinlendi, taraftarlar dinlendi.
Evet.
Sonuçta ortaya bir yasa taslağı çıkartıldı. Şu an üzerinde son görüşmeler yapılıyor. Bana göre burada en çok dikkat çeken şey küfüre bir yılla üç yıl arasında hapis cezasının getirilmesi. Ama ben bunu uygulanabilir bulmuyorum. Açık söyleyeyim. Bu işin uzmanları bu konu üzerinde yeteri kadar herhalde düşünmemişler diye düşünüyorum. Çünkü elli iki bin kişi Galatasaray'ın stadı şimdi. Galatasaray'ın stadında bütün taraftarlar Fenerbahçe'yi küfrederse maç bitiminde kapıyı kapatıp stadı hapishaneye mi çevireceksiniz? Yani bu yargılamayı yapacak mahkemede yetiştiremezsiniz, başa çıkamazsınız.
Şimdi e,
Yani birkaç tane kurban seçip gözdağı vermek için cezalandırabilirsiniz. Ama toplu küfürleri, özellikle bireye yönelik küfürleri cezalandırma maddesi geliyor ki uygulanabilir değil. Bunu bunun yanında küfür yazılı veya pankart halinde yapılırsa yarım misli cezanın artırılması öngörülüyor. Ben burada şu espriyi de yaptım. Yani Beşiktaşlar gutimizde gülüyoruz dediği zaman bunu küfürden mi sayacağız? Bunu yazdıkları zaman bunu küfürden sayıp pankartla yapıldığı için bir buçuk misli ceza mı vereceğiz? Hem yani neyin küfür olarak sayılacağı da tanımlanmamış. O da ayrı bir tartışma konusu. Yani yaratıcı taraftar grupları hani anlarsın ya falan diye küfür anlamına gelecek tezahüratlar yapıyorlar.
evet.
Ne yapacağız? Onu küfürden mi sayacağız? Yani Gerçekten bu işi çözmek için daha daha yaratıcı önlemler alınmasını beklerdim ben. Küfürün önlenebileceğini düşünmüyorum. Bunu taraftar bilinçli davranırsa küfür önlenir. Başka türlü küfür önlenmez. İlginç gelen bir başka konu daha var. Her takıma kolluk kuvveti geliyor, takip edilecek. Yani bir anlamda casus koyuluyor kulüplerin içine.
Evet.
Her takım takip edilecek. Bu takip eden kişi rapor edecek.
Yani sınıfta öğretmen konuşanların tahtaya yazılması falan gibi mi?
Hani yönetici teberrulu bilet veriyor mu, işte taraftarı kışkırtıyor mu?
Evet.
Bunun yanında bir yönetici, her kulüpte bir yönetici taraftardan sorumlu yönetici olmak zorunda. O şiddete İl Güvenlik Komisyonlarına rapor verecek. Bunun dışında şiddet yasasıyla getirilen çok önemli bir yenilik var. Uygulanabilir de bir şey. Yani elektronik bilet uygulaması siz de söz etmiştiniz.
O biletlerde de tabii söylediğimiz gibi Sayın e, Sever'le beraber vatandaşlık e, özellikle
Kimlik bilgileri yüklenecek. Evet.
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 e, numarası orada.
Çok fazla yasa kamuoyuna anlatılmadı. Kimlik bilgilerinin tamamı yüklenecek. Elektronik biletle kredi usulüyle bilet alınacak, maçlara gidilecek. Bileti bir başkasına verene de ceza var. Sizin biletinizle ben maça giremeyeceğim. Sadece o bilet size mahsus. Sizin biletinizle maça.
Statlara yet, özür, özür dilerim. Statlara yerleştirecek kameraların özellikle Süper Lig statlarının e, biraz da daha da donanımlı olacağı söyleniyor ama e, sadece futbolda Süper Lig'de şiddet uygulanmıyor.
Evet.
Çok üzülerek söylüyorum, yani geçenlerde
Yani.
Maalesef.
miniklerin kavgası diye e, sevgili Erol Eftekin'le de bunun kuliste konuştuk ve e, bilmiyorum Şevket Başkan da katılacak mı? E, her şeyimiz olan, önde olan Fenerbahçe Galatasaray'ın altyapılarındaki işte e, Metin Oktay'da biliyorsun e, yani ekranlara çok yansıyan, düşen, e, düşündüren e, şiddet olayları bu ta, bu yasa tartışılırken devam etmesi.
Evet. Maalesef. Düşündüren evet.
E, bu konularla ilgili yani gelen e, madde
Şimdi hep medyanın gözünün önündeki kurumları takip ediyoruz. Bunlarda şiddet varsa şiddet var. Görmediğimiz yerde yapılan şiddet yok sayılıyor. Aslında Anadolu'nun birçok yerinde, üçüncü ligde, ikinci ligde bu tür maçlarda şiddet
Amatörlerde tabii.
gör.
uygulanıyor, şiddet oluyor, küfür oluyor, her şey oluyor. Yani bunu böyle yasayla önlemek gerçekten çok zor. Mesela yasada bir madde getirmişler.
Evet.
Yerini değiştiren taraftara yüz T L ceza. Tekrarı halinde daha büyük ceza.
Nasıl olacak bu Sayın Başkan? Yani e,
Yani bakıyorsun işte, yani başkan anlatsın biliyor daha çok
Şimdi estağfurullah.
evet.
içinde.
Estağfurullah. Hayır, tabii şimdi e, aslında düşünmek lazım yani ne kadar uygulanır ve nasıl uygulanır. Şimdi sonuçta taraftar e, hani bir tabir vardır işte e, işte ayağa ayağa işte ayağa kalkmayan şu takımlı olsun.
Evet.
Evet gibi.
Peki bu e, taraftar ayağa kalktığı zaman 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 da ayağa kalkıp da ta aşağıya doğru yerini kaybediyor geliyor.
Yerini kaybediyor.
Sen buna nasıl ceza uygulayacaksın?
Yani bunu ha, yerini, koltuğunu kaybettin, yerini kaybettin.
Evet, yerini kaybettin, koltuğunda oturmadın.
Sonuçta
Sevgili başkanım, peki Eyüp camiasında biz zaten ilk yarının ilk yarı e, sizin takdirinizde olan e, yani hakkı size ait olan müsabakalarınızı yayınladık.
evet.
En ufak bir taşkınlık da görmedik ve e, bilakis e, her iki taraftarın da birbirine özellikle Doğu takımı, Doğu Anadolu ve Anadolu'dan gelen takımların birbirine çok destek olan e, bir e, taraftar kitleniz var.
Evet.
Tabii e, lider, lider profilleriniz de çok önemli. Genel kurulunuzda da olan genel kurulunuzda da Uğur kardeşimiz çok güzel bir açıklama yaptı.
Evet.
Yani onların örgütlenmesi, bir dernek çatı altında toplanması. Yani aslında siz bir entegre olmuş durumda bir kulüpsünüz. Tabii geçmiş de çok emeği olan bir Muammer Torun Başkan'ın size bayrağı teslim ederken de bu böyleydi. Siz o bayrağı aldıktan sonra da müthiş bir ambiyans sağladınız. O bütünlük var. Biraz Eyüpspor'un şiddet, yani taraftarının şiddetin bu yasayla ne kadar ilgili ne kadar ilgisiz destek olan yanı veya bu yasadan ceza alacak yanı nelerdir? Sizde nasıl yaşanıyor olay?
Ee, şimdi siz de işte biliyorsunuz maçlarımızı, içerideki maçları yayınlıyorsunuz. Ee, bizim taraftarımız e, biraz daha farklı. Çünkü son derece eğitimli. Ee, biz zaman zaman kendileriyle falan konuşuyoruz. İşte toplantılar yapıyoruz. Ee, bir takım istişarelerde falan bulunuyoruz. Ee, biz taraftardan çok memnunuz. Yani e, şöyle yapmak lazım aslında. E, taraftarı e, dışlamamak lazım. E, ta- taraftara sahip çıkmak lazım. Sonuçta taraftar e, bir aileden bahsediyoruz veya bir camiadan bahsediyoruz. E, taraftarsız bir camia olmaz.
Başkanım, yönetim isterse bu iş çözülür. Siz bu işin içindesiniz.
Ya, e,
Hani diyorlar ki hep yöneticiler kışkırtıyor. Siz bu işin içinde bir insan olarak samimi fikirlerinizi görüşüyoruz dediğiniz taraftarla zaten bu tür telkinlerde bulunuyorsunuz. Yönetim isterse şiddet çözülür mü Türkiye'de? Şiddet ve küfür diyelim.
hocam bence çözülür. Niye çözülür? Çünkü biz çözüyoruz.
Diyalogdan bahsediyorsunuz. Sizin taraftarla olan diyaloğunuza Sayın Karcı'nın da aslında ışık tutmak istediği herhalde aynı noktaya geleceğiz. Nasıl bir diyalog içerisindesiniz? Yani e, neler getiriliyor taraftarlar açısından? Gerek deplasmana giderken ulaşımda, araçta, e, çok uzun e, yani deplasmanlarda giden taraftarların konaklanması, yemesi, içmesi ne gibi bir e, diyaloğunuz var? Yani aile içerisinde bu sorumlu ne kadar hissediyorsunuz?
Şimdi zaten e, hocam biz e, gerçek taraftardan bahsediyoruz. Yani gelip de orada e, takıma sahip çıkması, sonuçta e, bir, her şey bir bütünse orada e, Eyüpspor'dan örnek verelim. Eyüpspor taraftarı Eyüpspor'u çok çok seviyor. E, bence gerçek bir taraftar e, kendi takımına zarar gelmesini ister mi?
İstemez.
Bence gerçek taraftar istememeli.
İstemez.
E, Eyüpspor öyle, öyle bir taraftara sahip. Biz e, dediğim gibi işte biz e, zaman zaman işte istişarelerde bulunuyoruz. İşte alıyoruz, konuşuyoruz. Eksiklerini, doğrularını söylüyoruz. E, eksik olduğu tarafları da işte e, özellikle e, taraftar e, gruplarının liderleri var. Çağırıp konuşuyoruz. Bizim kardeşlerimiz hepsi.
Başkanım, bu konuşmanın çerçevesine yani şey mi?
Hep söylendiği gibi bilet mi veriyorsunuz, para mı veriyorsunuz?
Hayır bile, hayır hocam, hayır ya kesinlikle.
Böyle mi susturuyorsunuz? Yoksa yoksa hani hep konuşuluyor ya, yöneticiler bilet veriyor, yöneticiler otobüs kiralıyor. Yöneticilerin dediğinden çıkmıyor o zaman taraftarlar. Vermediği zaman da tam tersine yönetim istifa diye bağırıyor. İşte ne bileyim, siz daha çok işin içindesiniz.
Evet.
Böyle sıkıntılar var mı?
Hocam e, şimdi biz böyle bir sıkıntı yaşamadık. Ama bak e, şöyle bir olay var. Yani Türkiye'nin her tarafında e, profesyonel ligde olsun, amatörlerde olsun, bal liginde olsun, e, bu her yerde bu vardır yani.
Evet.
Sen taraftarı e, mutlak surette tabii ko- kollaman lazım, koruman lazım. E, biz bunu Fenerbahçe'de yapıyor, Galatasaray'da yapıyor. Yani isim vermek gerekiyorsa bütün bütün takımlar yapıyor, amatörler dahil yapıyor. Ama tabii şimdi e, şu var, diyalog çok önemli. Bu diyaloğu e, na- nasıl kuracağınıza bağlı oradaki kişilerle. E sen yeni gelen yönetici işte, işte taraftar yıllardır işte burada şunu yapıyor, bunu yapıyor. Elini tersiyle itersen bu işler olmaz. Sonuçta yani biz e, taraftarsız bir kulüp düşünebilir misiniz?
Mümkün değil.
Yani homojen bir yapı oluşturmak lazım
Futbol yani.
E, e, tabii ki.
diyorsunuz. Ortak paydaları oluşturup, ama yani bu da profesyonel yönetim anlamında zıt düşmüyor mu?
E, şüphesiz. Yani.
Ters düşmüyor mu kulüp idaresi için? Yani anladığım kadarıyla otobüs kiralamak bir kulübün, şimdi Fenerbahçe Spor Kulübü halka açık bir kulüp. Ben de hissedarın hissesini almışım. Benim paramı yönetimin verip de otobüs tutma hakkı var mı taraftara?
E, tabii ki olmamalı. Ya biz bunu böyle yapmıyoruz hocam. E, biz Eyüpspor olarak işte e, zaman zaman bazı yönetici arkadaşlarımız kendi cebinden. Yani kulüp hiçbir zaman için.
Yapılıyor yani.
Ya ama yönetici arkadaşlar zaman evet, zaten şöyle bir olay var. Bizim taraftar e, derneğimiz yoktu şimdiye kadar. Onun bir çalışmasını falan başlattık. Biz taraftarımıza şunu söylüyoruz. Diyoruz ki e, evet dernek kurun. Yani biz e, sponsor anlamında veya işte bir takım arkadaşlarımız size nasıl yardımcı olabiliriz? İşte ürün anlamında konuşuyorum ben bunu. Ha, biz bunu bu konuda size ön ayak olalım, size yardımcı olalım. Siz de e, hani tabiri caizse kendi yağınızda kavrulun.
Yani kurumsal kimliğinize kavuşun bir an evvel.
Otobüs, tabii e, işte otobüsünüzü de siz alın.
Bu yardım dernek kanalıyla yapılsın, kulüp kanalıyla değil de derneği yöneten insanlar bu işleri organize.
E, e, tabii ki, tabii ki. Bizim şu anda başlattığımız sistem bu.
Fakat bu arada tabii e, Eyüpspor camiasının e, özellikle taraftarlar kitlesinin bir e, kurumsal kimliği e, yani arayışı içerisinde. Onların başını sokabilecek bir e, lokali, onların bir gelir düzeyi zaman zaman çoğunda bu e, yani
Evet.
Yok.
oturmamış kulüplerin sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. Sadece Eyüp'te değil. Ama Eyüp'ün güzel bir yanı var e, sevgili Karcı. Yani e, gerçekten duyarlı liderleri var, türbün liderleri var, kültürlü kendini iyi yetişmiş liderleri var. Dertlerini anlatabiliyorlar. Geçen işte e, kongrede de söz aldılar ve gerçekten Eyüp örnek bir taraftar kitlesine sahip.
Evet.
Eğer senin de yani altını çizdiğin soru haline getirdiğin hadise ve tabii ki profesyonellikte olması gereken durum.
Pardon, pardon, başkan kongrede taraftar gruplarına söz hakkı mı verdiniz?
Tabii, tabii çok demokratik güzel bir, ben de oradaydım, çektik.
Hiçbir çok çok fazla olan bir şey mi bu?
E,
Yapılan bir uygulama mı? Biz büyük kulüplerin kongrelerinde taraftar liderlerinin konuştuklarını hiç görmedik.
ya şimdi bizde e, şimdi
Şimdi altta futbol biraz daha zor. Aslında böyle olması çok yadırganacak bir şey değil. Ben yani çok doğru buldum.
Yok, ben yadırgamıyorum. Onlar sonuçta bu kitlenin en önemli parçası.
Ee, var yani
yani
bu bütünün bir parçası. Biraz önce başkan da söyledi.
kesinlikle.
Yani Eyüp'ün genel kurulunda ben olan genel kurulunda gördüğüm taraftarlar da söz istedi ve seslerini duyurabildiler. Ve bugün ben ilk defa programında duyuyorum. Güzel de bir gelişme. Ee, yani Eyüp taraftarlarıyla ilgili güzel bir gelişme var. Bir temel